Değerli izleyicilerimiz, bugün DİDİM Efeler Mahallesi'ndeyiz. Koca Mustafa Caddesi'nin hemen üzerindeyiz. üç artı bir açık mutfak, gerçekten full eşyalı mükemmel bir villa sunumu için geldik. Bu fiyatlara kalmadı. Takdir edersiniz gün içerisinde birkaç tane video attım. Şimdi bunu da atacağım. Fiyatlar beş milyon, altı milyon, yedi milyon civarında. Dolayısıyla en uygun villalardan bir tanesini paylaşacağım. Bu da Miraç Emlak'ın farkıyla değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ın farkıyla. Şimdi e, hazırsak şimdi hep beraber ön tarafta Sinan şöyle ufak bir bahçe alanımız var. Arkadaşımız burada. Veranda alanımız burası. Tabi e, kamera e, sistemlerin kabloları falan hepsi çekilmiş. Kamerası yok. Full eşyalı değerli arkadaşlar. Giriş kapının üzerindeyiz. Tabi isterseniz burayı camla kapatıp vestiyer alanı falan yapabilirsiniz. Çünkü direkt salona giriyoruz burada. E, tabi fiyat uygun olunca illa bir bahanesi olur. Şimdi salon kısmına içeri giriyoruz. Gördüğünüz üzere iki tane ikili, iki tane de tekli güzel bir e, oturma grubu var. Ortadaki masa, alttaki halı yüz yirmiye altmış, porselen seramik e, döşemesi yapılmış. L E D ışıklar, kristal spot lambalar. Aynı zamanda burada da gördüğünüz üzere güzel bir televizyon ünitesi var. Sadece televizyon eksik. E, burası da e, yemek masası değerli arkadaşlar. Bunu isterseniz salonun içerisinde kullanırsınız, isterseniz veranda kısmına götürebilirsiniz. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Mutfak kısmına geçeceğiz. Mutfak kısmı biraz sanki şöyle düşünün. E, e, böyle kısmen ayrı gibi. Gördüğünüz üzere siyah granit tezgahımız mevcut. Beyaz granit evyemiz mevcut. Aynı zamanda bulaşık makinesi şu anda hazır kullanılmamış. Yani sıfır malzemeler, eşyalar sıfır. Villamız ikinci el değil. E, dayadık, döşedik, satışa çıkardık tabi. E, burada da fırın, e, dokunmatik ocağımız mevcut. Dablumbazımız burada, buzdolabımız da burada. Tabi mutfaktan da veranda kısmına çıkışımız mevcut. E, Aydın DİDİM Efeler Mahallesi'ndeyiz. Salonumuz yaklaşık elli metrekaredir. Tabi merdiven altına da Sinan kardeşim hemen göstersin. Çamaşır makinemiz mevcut. Şu anda kurulu, hazır şekilde duruyor. E, el yüz yıkama yeri ve klozet alanımız mevcut. Şimdi alt katı tanıttık. E, tabi kapak fotoğrafını Sinan Bey e, çek, şey yapacak, size gösterecek. Ben çünkü hızlı bir şekilde sunum yapmak zorundayım. Müşteriler var. Arafa günü olmasına rağmen müşteriler var. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Siyah granit basamaklarımız mevcut. E, alüminyum korkuluklarımız antresit renginde mevcut. Spot lambalarımız, merdiven e, ışıklandırması. Tabi yukarıya çıktığımızda güzel bir hol alanımız var gördüğünüz üzere. Tabi ampulü eksik, led ışıklarımız var. Hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Birinci yatak odasına geçtiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş. Yatak başları bu şekilde. Gardırobumuz burada. Bu odada bir şeyimiz yok. Yani eşya yok. Kısmen eşyalı demeyelim. Aslında eşyanın çoğunluğu var. Ee, birinci odamız bu şekilde. Şimdi hemen e, ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamıza geldiğimizde e, tabi gardırobumuz burada. Çift kişilik yatak e, konulmuş bu gördüğünüz şekilde. Burada Fransız balkonumuz var. Hemen yan tarafta da balkona çıkışımız var. Bütün pencerelerimiz ve kapılarımızda panjur sistemlerimiz mevcut. Elektrikli panjur sistemlerimiz mevcut. Aynı zamanda e, işte, kalorifer tesisatları komple döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Kanalizasyon çalışması bitmiş. Fiber bağlantısına kadar her şey hazır. Merkezi sistem yukarıda çanakla falan uğraşmazsınız. Elemeleri kurulmuş, hazır bir şekilde duruyor. Tabii iki, birinci katta iki tane yatak odamız var. İkisini de gösterdik. Şimdi hemen genel banyoya girelim. Genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece güzel bir duşakabinimiz var. Geniş ve ferahtır. Çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız burada. Aynamız. Aynı zamanda elli litrelik termosfonumuz da mevcut. Ee, sıcak suyunuzu burada karşılayabiliyorsunuz. Bunlar dediğim gibi hepsi garantili ve kaliteli. Hiç kullanılmamış sıfır eşya değerli arkadaşlar. Sıfır eşya. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Müştemilat kısmında e, size gösterdikten sonra videomuzu bağlayacağız. Gene siyah basamaklarımız mevcut. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Yukarıya çıktığımızda güzel bir antremiz var. Güzel bir antremiz var. Antreden devam ediyoruz. Yatak odasına girmeden önce burada bir e, genel banyomuz daha var. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz, klozetimiz ve Hilton dolabımız mevcut. E, gayet kullanışlı, gayet şık bir banyo. Hemen e, üçüncü yatak odasının içerisine giriyoruz. Üçüncü yatak odamız yaklaşık yirmi beş metrekare. Çift kişilik yatağımız. Sağında ve solunda komodinlerimiz mevcut değerli dostlar. Tabi bunların levresimleri, çarşafları yok. Sıfır yataklar baza şeklinde yapılmış. Aynı zamanda çok güzel bir gardırop alanımız da mevcut. Ön tarafta da terasa çıkıyoruz. Şimdi teras kısmına çıkacağız. Videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Teras kısmına çıktığımızda yaklaşık yirmi metrekare terasımız mevcut. Terasın iç duvarlarını komple dijital seramiklerle kaplamış. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde düşünülmüş. Tabi isterseniz bunun üzerine pergüle yaparsınız, katlanır camla kapatırsınız, kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Sinan Bey'in arkasında hemen şöyle bir şey daha var. Çünkü altta mutfağımız var. Teras çok geniş. Burada da mutfak tezgahı yeri yapılmış. Gördüğünüz üzere e, pis su gideri, sıcak ve soğuk su giderimiz mevcut. Buraya bir te-, tezgah attığınızda e, burayı mutfak olarak kullanabilirsiniz. Burada barbekü yapabilirsiniz. Dediğim gibi üstünü kapatabilirsiniz. Kış bahçede, bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Sinan şöyle hemen yolu da bir gösterebilir misiniz? Caddeye cepheyiz. Hemen üst tarafımızda sınav koleji var. Hemen burada yürüyerek çarşı merkezine beş dakika yürüyebiliyorsunuz. Merkezi konumda, merkezi konumda çünkü maliyetler çok yükseldi. Artık yani bu fiyatlara yer kalmadı değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Koca Mustafa Caddesi'nin tam üzerindeyiz. Hemen bir on metre sonrasında minibüs duraklarımız var. Buradan Didim'in istediği yere gidebiliyorsunuz. Sizi götürebiliyor. Çünkü minibüslerle toplu taşımalar uygun değerli dostlar. Arabaya kesinlikle ihtiyacınız yok. Tabii yeri fiyatını merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu güzel yerin fiyatı kaç para biliyor musunuz? Yani gerçekten artık yedi milyon sekiz milyona paylaşmakta ben bile huzursuz oluyorum. Çünkü ciddi rakamlardır bunlar. Bu yer gerçekten şu anda uygun fiyata satılıktır değerli arkadaşlar. Bu güzel yerin fiyatı iki milyon altı yüz elli bin T L. iki milyon altı yüz elli bin T L. Az da olsa pazarlığımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Koca Mustafa Caddesi'nin hemen üzerindeyiz. Arka cephe değil, ön cephe, yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Full eşyalı, üç artı bir, açık mutfak, iki banyo, üç W C'den oluşan güzel bir villa sunumu için geldik buraya. Miraç Emlak olarak biz bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı iki milyon altı yüz elli bin T L. iki milyon altı yüz elli bin T L değerli dostlar. Tabi az da olsa pazarlığımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.